Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ahir zamanda ortaya çıkarak kıyametin yaklaştığını, kopmak üzere olduğunu gösteren belirtiler. Bu belirtiler genellikle küçük alametler ve büyük alametler olmak üzere iki bölüm halinde incelenir. Kur'an-ı Kerim kıyametin zamanını Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceğini belirtir. Buna karşılık yaklaştığını, yakın olduğunu, ansızın geleceğini bildirir. Kıyamet alametlerinin belirdiğini ifade etmekle birlikte bunlar hakkında bilgi vermez. Ancak saat yaklaştı, ay yarıldı yarılacak ayetinin ikinci bölümünün ay yarılacak biçimde anlaşılması durumunda bu olay Kur'an-ı Kerim'de anılan tek kıyamet alameti olma özelliği kazanır. Hadis külliyatları ise kıyametten önce ortaya çıkacak alametlerden söz eden çok sayıda hadis-i şerif ihtiva eder. İslam bilginleri hadis-i şeriflerde dile getirilen alametleri nitelikleri açısından değerlendirerek bunları küçük alametler ve büyük alametler olmak üzere iki başlık altında toplamışlardır. Ahir zaman olarak tanımlanan kıyamet öncesi dönemde dini duygu, düşünce ve davranışların zayıflaması, dini kurallara gereken önemin verilmemesi, ibadetlerin terk edilmesi, ahlaksızlığın çoğalması biçiminde kendini gösteren küçük alametleri sizler için derledik. A. İnsanların bina yapmakta birbiriyle yarışmaları. B. İnsanların ölümünü temenni etmeleri. C. Cariyenin efendisini doğurması. D. Hicaz'da bir ateşin çıkarak Şam yakınlarında bir yer olan Busra'da develerin ayaklarını aydınlatması. E. Fırat Nehri'nin sularının çekilerek nehir yatağından altın çıkması. F. İkisi de hak iddiasında bulunan iki büyük İslam ordusunun birbiriyle savaşması. G. İslami ilimlerin ortadan kalkması, cehaletin artması. H. Depremlerin çoğalması. I. Zamanın yaklaşması, geceyle gündüzün eşit olması. İ. Cinayetlerin çoğalması, fitnelerin zuhur etmesi. J. Yahudilerle Müslümanların savaşmaları, Müslümanların Yahudileri öldürmesi. K. Zinanın açıkça işlenmesi, içki tüketiminin artması, kadınların çoğalıp erkeklerin azalması. L.
Kahtan'dan bir kişinin çıkarak insanları asası ile sevk etmesi. Büyük alametlerse şimdi okuyacağım hadis-i şerifte toplanmıştır. Huzeyfetül Gıfari radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Biz bir gün kendi aramızda konuşurken Hazreti Peygamber Efendimiz yanımıza çıka geldi. Bize ne konuşuyorsunuz dedi. Biz de kıyamet gününden konuşuyoruz diye cevap verdik. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şüphesiz 10 alamet görülmedikçe kıyamet kopmayacaktır dedi ve Deccal'i, dumanı, Dabbetül Arz'ı, güneşin batıdan doğmasını, İsa aleyhisselamın yere inmesini, Yecüc ve Mecüc'ü, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere 3 yer çöküntüsünü, son olarak da Yemen'den çıkarak insanları mahşere sürecek ateşin vuku bulacağını buyurdular. Bu 10 büyük alamet başka hadislerce ve İslam bilginlerince şu şekilde açıklanır. Deccal'in ortaya çıkışı. Deccal, kıyamette zuhur edecek yalancı bir kişidir. İslam dinini ve Müslümanları ifsad edip kötülüğe ve bozgunculuğa sevk etmek isteyecektir. Deccal'in sağ gözünün kör olduğu, iki gözünün arasında kafir yazdığı, çocuğunun olmadığı, Medine'ye ve Mekke'ye giremeyeceği, ortaya çıktıktan sonra yeryüzünde 40 gün kalacağı, bir süre içerisinde istidraç türünden bazı olağanüstü olaylar göstereceği, daha sonra da yine kıyametin büyük alametlerinden olan Hz. İsa'nın yeryüzüne inmesiyle onun tarafından öldürüleceği sahih hadislerde belirtilmiştir. Dumanın çıkışı. Duman anlamına gelen duhan da kıyametin büyük alametlerinden biridir. Kıyametin vukuundan önce dünyayı bir duman bulutu kaplayarak 40 gün ve 40 gece kalacak, müminler nezleye tutulmuş gibi, kafirlerse sarhoş gibi olacaklardır. Dabbetül Arz'ın çıkışı. Kıyametten önce çıkacağı bildirilen yaratıktır. Kelime anlamı yer hayvanı demektir. Kur'an-ı Kerim'de kendilerine söylenmiş olan başlarına geldiği zaman yerden bir çeşit hayvan çıkarırız ki o onlara insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söyler. Neml suresi 82. ayeti kerime. Hazreti Peygamber Dabbetül Arz hakkında çıkacak olan kıyamet alametlerinden ilki güneşin batı tarafından doğmasıyla bir kuşluk vakti insanlara karşı bir hayvanın zuhurudur. Bu iki alametten biri arkadaşından evvel olur. Akabinde diğeri de onun izi üzerinde yakın olarak meydana gelir.
Güneşin batıdan doğması. Güneş batıdan doğacak, insanlar topluca iman edecek, ancak daha önce iman etmemiş olanların imanları kendilerine bir yarar sağlamayacaktır. Hazreti İsa'nın inmesi. Ehli sünnet itikadına göre kıyametin vukuundan önce Hazreti İsa yeryüzüne inecek, Hristiyanları İslam'a davet edecek, Deccal'ı öldürecek, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şeriatıyla hükmedecektir. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. Kıyametin vukuundan önce çıkarak yeryüzünde bozgunculuk yapacaklardır. Asılları ve soyları belirsiz iki insan topluluğudur. Hazreti Zülkarneyn'in önlerine yaptığı seddin yıkılarak açılmasıyla yeryüzüne dağılacaklardır. İnsanlara saldıracak, kentleri yakıp yıkarak harabe haline getireceklerdir. Bazı rivayetlerde bu seddin Çin Seddi olduğu zikredilir. Doğuda, batıda, Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç bölgede yer çöküntülerinin meydana gelmesi de kıyametin büyük alametlerindendir. Yemen'den çıkacak olan büyük bir ateşin insanları önüne katarak sürmesi. Ebu Davud ve Tirmizi'nin sünenlerinde yer alan bazı hadislere göre Mehdi'nin çıkması da kıyametin büyük alametlerindendir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyametin kötü insanlar ve kafirler üzerine kopacağını bildirmiştir. Bu hadislere göre kıyamet kopmadan önce müminlerin ruhları alınacak ve onların ahirete göçmeleri sağlanacaktır. Buhari hadisi şerifi.